Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlere matematik dersinden çıkarma işleminde verilmeyen sayıyı bulma konusunu anlatacağım. Beni dikkatli ve güzel bir şekilde dinlediğiniz takdirde bugün neler yapacağız? Çıkarma işleminde verilmeyen sayılar olan eksilen sayı ve çıkan sayı nasıl bulunur sizlere onu öğreteceğim. Daha sonrasında konumuzu pekiştirici etkinlik, alıştırma ve sorular çözeceğiz. Eğlenceli, güzel örneklerle dolu bir derse hazır mısınız? Dersimiz başlasın o zaman. Sevgili öğrencilerimiz, daha önceki derslerimizde toplama işleminin arttırma, ekleme işlemi olduğunu, çıkarma işleminin de azaltma ya da eksiltme işlemi olduğunu öğrenmiştik. Ve daha önce konularımızda yine aynı şekilde toplama işleminde verilmeyen sayıyı bulmayı öğrenmiştik. Nasıl bulunuyordu toplama işleminde verilmeyen sayı? Toplamanın tersini uygulayarak yapıyorduk değil mi? Toplama arttırmaysa terste ne oluyor? Azaltma, eksiltme yani çıkarma işlemi uygulanıyor. İlk başta öğrenenler için çıkarma işleminde verilmeyen sayıyı bulabilmek için bazen şaşırdığımız da olabiliyor. Bu biraz kafa karıştırıcı gelebiliyor ilk başta. Acaba toplama mı yapacağım, çıkarma mı yapacağım diye. Bugün sizlere çok güzel bir şekilde kolaylıkla eksilen ve çıkan sayının nasıl bulunduğunu öğreteceğim çocuklar. Şimdi yanda bir işlem görüyorsunuz, çıkarma işlemi. Bu çıkarma işleminde 3 farklı terim vardır çocuklar. Daha önce konularımızda da öğrenmiştik. Tekrar edip hatırlamaya çalışıyoruz. En üstteki sayımız en baştaki sayımızdır. İlk baştaki miktardır. Eksilen sayıdır çocuklar. Altındaki sayı ise çıkan sayıdır. Yani en baştaki miktardan belli bir miktarı ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz, ayırıyoruz. Çıkan sayı diyoruz ona da. Eksilenden çıkanı çıkardığımız zaman geriye ne oluşuyor? Fark oluşuyor değil mi? En alttaki sayımız da farktır çocuklar. Çıkan kısmı ayırdığımız zaman geriye kalan miktar neyse o da çıkarma işleminde farktır. 3 farklı terim vardır çıkarma işleminde. Eksilen, çıkan, fark. Bunları unutmuyoruz. Biz şimdi ne yapacağız? Öncelikle eksilen sayıyı bulmaya çalışacağız. Verilmeyen sayı eksilen sayı olacak çocuklar. Evet, şimdi yanda ne görüyorsunuz?
Bir cüzdan görüyorsunuz değil mi? Bu cüzdanın içerisinde bir miktar para olduğunu düşünelim. Ama ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Bu cüzdanın içerisinden 3 tane 1 lira aldığımızı düşünelim. 3 tane 1 lira aldığımızı düşünelim. Evet, 3 tane 1 lirayı alıyoruz. Geriye cüzdanın içerisinde 5 tane 1 lira kalıyor. Acaba ilk başta, en başta biz o paraları almadan önce cüzdanın içerisinde ne kadar olduğunu bulabilir miyiz? Tabii ki elbette bulabiliriz çocuklar. Çıkarma işleminde eksilen sayıyı bulmak aynı şu örnekte verdiğim gibidir. O zaman biz ne yapmış olduk? Cüzdandan 3 tane 1 lira almış olduk değil mi? Cüzdandan parayı eksiltmiş olduk. Bu bir çıkarma işlemiydi. Biz ne yapacağız? Tam tersini yapacağız. İlk baştaki sayıyı, yani eksilen sayıyı bulabilmek için çocuklar. Evet, bu 3 lirayı hemen cüzdana ekleyelim. Evet, şimdi ne oldu? Toplama işlemi yapmış olduk değil mi? Çıkarmanın tam tersini yapmış olduk tekrardan ekleyince. O zaman cüzdanda kalan para ile bizim eklediğimiz 3 lirayı ne yapmamız lazım? Toplamamız gerekiyor ilk baştaki miktarı bulabilmek için. 3 lirayla 5 lirayı toplarsak en başta demek ki kaç lira varmış? 8 lira varmış değil mi cüzdanda? 8 tane 1 lira varmış çocuklar. O zaman az önceki örneğimize göre bir çıkarma işleminde en baştaki miktarı, yani eksileni bulabilmek için ne yapmalıyız çocuklar? Nasıl bir formül uygulamalıyız? Evet, çıkan ile farkı toplamalıyız. Eksileni bulabilmek için eksilen eşittir çıkan artı fark. Bunu unutmuyoruz çocuklar. Eksileni bulabilmek için çıkan sayıyla fark sayısını toplamamız gerekiyor. Çıkarmanın tam tersini yapacağız çocuklar. Gelin sizlerle beraber örnekler yapalım. Konumuzu çok daha iyi bir şekilde pekiştirelim çocuklar. Bakın burada ne görüyorsunuz? Evet, eksilen sayının olduğu yerde kalp simgesi var. O kalbin olduğu yerde bir sayı olmalı. Ama bu sayıyı bilmiyoruz. Bu sayıdan 15'i çıkarttığımızı düşünün. Evet, bir çıkarma işlemi sonuçta 46. Az önce ne demiştik? Eksilen sayıyı bulmak için ne yapmalıyız? Çıkan ile farkı toplamalıyız çocuklar. O zaman ne yapacağız? 15 ile 46'yı toplayacağız. 5 birlik, 6 birlik daha 11 birlik yapar. 11'in birini yazıyoruz. Elde var bir onluk, unutmayalım. Evet, bir onluk, 4 onluk daha ne yapar? 5 onluk yapar. Bir de elde vardı 6 onluk. O zaman sonuç nedir? Topladığımız zaman 61'dir. Evet, kalbin olduğu yerde ne olması gerekiyor? 61 olması gerekiyor. Gelin sizlerle bir örnek daha yapalım. Bu sefer kare şekli var değil mi? Kare simgesi var. Altında da 42 sayısı var. Kare simgesinden bilinmeyen sayıdan 42'yi çıkarıyoruz. Sonuç nedir? 29'dur çocuklar. Nasıl bulacağız bu işlemi? Eksilen sayıyı nasıl bulmamız gerekiyor? Evet, çıkan ile farkı toplamamız gerekiyor. O zaman ne yapacağız? 42 ile 29'u hep birlikte toplayalım. 2 birlik 9 birlik daha ne yapar? 11 birlik yapar yine değil mi? 11'in birini yazıyoruz. Elde var 1 onluk. Şimdi ne yapıyoruz? 2 onlukla 4 onluğu topluyoruz. 6 onluk yapar. Bir de elde vardı. Evet, 71'dir değil mi sonucumuz? O zaman kare simgesinin olduğu yerde ne olacakmış? 71 olacakmış. Bakın yine eksilen sayıyı bulmuş olduk. Gelin hep beraber bir örnek daha yapalım. Konumuzu çok daha iyi bir şekilde pekiştirelim sizlerle çocuklar. Bu sefer ne var bakın? Yıldız simgesini görüyorsunuz. Yıldız simgesinin altında 26 var. 26'yı çıkarıyoruz. Sonuç nedir? 12 kalmış. Bilinmeyen bir sayıdan 26'yı çıkarıyoruz. Geriye sonuç 12 kalıyor. Peki biz bunu bulabilir miyiz? Tabii ki bulabiliriz. Az önceki formülümüze göre çıkanla farkı ne yapıyoruz? Biz topluyoruz. Evet, çıkanla farkı toplayalım. Çıkan sayıyla farkı topluyoruz. 26 ile 12'yi toplayalım. Evet, 6 2 daha 8. 2 onluk 1 onluk daha 3. Cevap nedir çocuklar? 38'dir bakın. Yine eksileni bulmuş olduk. İşlemler yaparak konumuzu çok daha iyi bir şekilde pekiştirmiş olduk çocuklar. Şimdi ne yapalım? Çıkarma işleminde verilmeyen eksilen sayısını bulabilmek için problemleri ne yapalım? Çözelim. Buna uygun problemler çözelim değil mi? Evet, birinci sorumuz gelsin. Dolapta bir miktar yumurta vardır. Yumurtaların sayısını bilmiyoruz. Annem pasta ve börek yapmak için 12 yumurta kullandıktan sonra geriye dolapta 18 yumurta kalıyor. Acaba en başta dolapta kaç yumurta vardı? Şimdi düşünelim bakalım. İlk başta annem kullanmadan önce bir miktar yumurta var. Yumurtaların sayısını bilmiyoruz. Bu yumurtalardan biz ne yapıyoruz? 12 yumurtayı kullanıyoruz. 12 yumurta kullanılınca ne olur? Azalmış olur değil mi? Bir eksilme var. Burada bir çıkarma işlemi var. 12 yumurtayı çıkarıyoruz. Geriye 18 yumurta kalıyor. O zaman en baştaki yumurtayı yani eksileni biz bulabilir miyiz? Elbette ki formülümüze göre bulabiliriz. Formülümüz neydi? Eksilen sayıyı bulabilmek için çıkanla farkı topluyorduk çocuklar. Toplayalım. 12 ile 18'i toplayalım. Ne olur sonuç?
30 olur değil mi? En başta demek ki kaç yumurta varmış? 30 yumurta varmış. Yani bir koli yumurta varmış. Annem bunların 12 tanesini kullanmış. Geriye 18 yumurta kalmış. Gelin hep birlikte bir soru daha çözelim. Konumuzu daha da iyi pekiştirelim çocuklar. Sabah binamızın otoparkından 23 tane araba ayrılıyor. En baştaki araba sayısını bilmiyoruz yalnız. Daha sonra otoparkımızda 25 araba kaldığına göre binamızın otoparkında ilk başta kaç araba vardı? Evet, yine aynı tip bir soru. Eksileni istiyor bizden. En baştaki sayıyı bilmiyoruz. Bu sayıdan 23 çıkarılmış değil mi? Araba ayrılınca çıkarılmış oluyor değil mi? Geriye kaç araba kalıyor? 25 araba kalıyor. O zaman çıkan sayı burada nedir? 23'tür. Kalan sayı nedir burada? Fark nedir? Evet, 25'tir. 23 ile 25'i toplayalım hep beraber. 3 birlik, 5 birlik daha 8 birlik yapar. 2 onluk, 2 onluk daha ne yapar? 4 onluk yapar. Cevap nedir? 48'dir bakın. En başta yani binamızın otoparkından ayrılmadan önce araba sayısı neymiş? 48'miş. Bakın bugün ne yapmış olduk? Çıkarma işleminde verilmeyen sayı olan eksilen sayıyı bulmayı öğrendik. Daha sonrasında işlemler ve problemlerle konumuzu çok iyi bir şekilde pekiştirmiş olduk. Sevgili öğrencilerimiz, çıkarma işleminde verilmeyen eksilen sayıyı bulduktan sonra şimdi sıra ne geldi? Çıkan sayıyı bulmaya geldi. Bazen eksilen sayı verilmediği gibi çıkan sayı da verilmeyebilir. Onu bulmak için ne yapacağız? Örneklerimle sizlere açıklayacağım çocuklar. Evet, yan tarafta ne görüyorsunuz? Nefis kurabiyeler görüyorsunuz değil mi? Kaç tane kurabiye var orada? 7 tane kurabiye var değil mi? Ben bu kurabiyelerden bir miktarını yedim. Evet, açtım ve ne kadar yediğimi bilmiyorum. Geriye kaç tane kurabiye kaldı? Evet, 3 tane kurabiye kaldı. Bakın görüyorsunuz şimdi de. Acaba ben kaç tane kurabiye yedim? Ben açtım, karnım açtı. Bilmiyorum ne kadar yediğimi. Bunu bulabilir miyiz? Elbette ki bulabiliriz çocuklar. Bir çıkarma işleminde çıkan sayıyı bulabilmek için, yani az önce yediğim kurabiyelerin miktarını bulabilmek için eksilen sayıdan ne yaparız? Farkı çıkartırız çocuklar. Az önce eksilen sayıyı bulmak için evet, çıkarmanın tam tersini yapıyorduk değil mi? Toplama yapıyorduk. Şimdi çıkarmanın yine aynısını yapıyoruz. Çıkarma işlemi yapıyoruz. Eksilenden, en baştaki miktardan kalan miktarı çıkartıyoruz çocuklar. O zaman 7 kurabiyeden biz kalan kurabiyeleri çıkartırsak kaç kurabiye yemişim ben?
4 kurabiye yemişim değil mi? Evet. Şimdi gelin örnekler yapalım. Konumuzu çok daha iyi bir şekilde anlayalım çocuklar. Ne görüyoruz? 38 sayısını görüyoruz. 38'den bir sayı çıkarılmış bilmiyoruz. Soru işareti var orada. Evet, sonuç nedir? Sonuç 14'tür. 38'den bir sayı çıkarılmış. Ne olabilir? Nasıl bulabiliriz biz bunu? Tabii ki formülümüz neydi? Eksilen sayıdan farkı çıkartalım çocuklar. Bu şekilde bulacağız. 38'den bu sefer 14'ü çıkartıyoruz. 8 birlikten 4 birlik çıktı. Kaç kaldı? 4 birlik kaldı. Evet. 3 onluktan 1 onluğu da çıkartırsak 2 onluk kalır. Cevabımız nedir? 24'tür bakın. Soru işaretinin yerine ne gelmesi gerekir? 24 gelmesi gerekir. Hep beraber bir örnek daha yapalım sizlerle. 62 sayısından bir sayı çıkarılmış. Bunu bilmiyoruz. Evet. Sonuç neymiş? Fark 35'miş. Ne yapacağız? Eksilenden yine farkı çıkartacağız çocuklar. 62'den 35 çıkartalım. Evet. 2 birlikten 5 birlik çıkmaz. Ne yapacağız? Komşudan bir onluk alıyoruz. Orada ne olur? 12 birlik olur değil mi? 12'den 5 çıkartalım. Evet. 7 kalır değil mi? 7'yi oraya yazalım. Unutmayalım. Evet. Diğer tarafta ne kalmıştı? 5 tane onluk kalmıştı. 5 onluktan da 3 onluğu çıkartırsak 2 onluk kalır. Cevabımız nedir? 27'dir. Bakın ne yapmış olduk? Örneklerimizle çıkan sayı, verilmeyen çıkan sayıyı bulmayı bugün öğrenmiş olduk. Şimdi gelin hep birlikte çıkan sayının sorulduğu problemleri sizlerle beraber çözelim çocuklar. Evdeki 35 bardağın bir kısmı kırıldı. Geriye kırılmamış 20 bardak kaldığına göre kırılan bardaklar kaç tanedir çocuklar? Şimdi düşünelim problemimizi. Evde 35 tane bardak vardı. Bunun bir kısmı kırılıyor, onu bilmiyoruz. Evet, kırıldığı zaman ne oluyor? Azalmış oluyor miktarımız değil mi? 35'ten bir sayı çıkartıyoruz. Bilmiyoruz ama o sayımızı. Geriye 20 bardak kalıyor. Nasıl buluruz çıkan sayıyı? Evet, burada çıkan sayı soruluyor değil mi? 35'ten yani eksilen sayıdan farkı 20'yi çıkartarak buluruz. 35'ten 20'yi çıkartırsak geriye sonucumuz ne olur? 15 olur bakalım. Çocuklar ne yapmış olduk? 35'ten 20'yi çıkartarak çıkan sayıyı bulmuş olduk çocuklar. Gelin hep birlikte bir problem daha çözelim sizlerle beraber. Konumuzu çok daha iyi bir şekilde kavrayalım. Bir otobüste 45 yolcu vardı. Otobüstekilerden bir kısmı yolun yarısında otobüsten indi.
Otobüste geriye 26 yolcu kaldığına göre en başta otobüste kaç yolcu vardı? Şimdi düşünelim. En baştaki verilen sayıyı biliyoruz. Eksilen sayı neymiş? 45'miş. 45'ten bir miktar ne yapıyoruz? Eksiltiyoruz. Çünkü otobüsten inilince yolcu sayısı azalır, eksilir. Bu bir çıkarma işlemidir. 45'ten bir sayı çıkarılmış. Sayıyı bilmiyoruz. Ve sonuç nedir? Fark nedir? 26'dır. Ne yapacağız? Nasıl bulacağız biz bu işlemin sonucunu? Evet, verilmeyen sayıyı nasıl bulacağız? 45'ten 26'yı çıkararak, eksilenden farkı çıkartarak bulacağız. Evet, 5 birlikten 6 birlik çıkmaz. Evet, komşudan bir onluk alıyoruz. 15'ten 6'yı çıkartalım. Kaç kalır? 9 kalır. Diğer tarafta ne kaldı? 3 onluk kaldı. 3 onluktan da 2 onluğu çıkartırsak geriye 1 onluk kalır. Cevabımız neymiş? Yolun yarısında kaç yolcu inmiş? 19 yolcu inmiş. Bakın bu problemde de çıkan sayı, verilmeyen çıkan sayıyı ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Evet, dersimizin ikinci bölümde de çıkarma işleminde verilmeyen çıkan sayıyı hem işlemlerle hem de örneklerle, problemlerle bulmuş olduk çocuklar. Sevgili öğrencilerimiz, bugün sizlerle hangi konuyu öğrenmiş olduk matematikte? Çıkarma işleminde verilmeyen sayıyı, yani eksilen ve çıkanın nasıl bulunduğunu örneklerle öğrenmiş olduk. İşlemlerle ve problemlerle çok daha iyi bir şekilde kavramış olduk çocuklar. Umuyorum bu videomdan sonra sizler de çok güzel bir şekilde kolayca çıkarma işleminde verilmeyen sayıları bulabileceksiniz çocuklar.
我是森林中的布 谷鸟，家住 在美丽的 半山腰。
Dersimizin başından sonuna kadar beni dikkatli ve güzel bir şekilde dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
看 太阳落下去又 回来，世 界它多美妙。
Kanalımı takip edin, kanalıma abone olmanızı bekliyorum.
蝴蝶飘着 动人的舞蹈，它的 秘密没有人知道。
Beğeni, görüş, öneri ve yorumlarınız da benim için çok çok önemlidir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
美丽的白云悄悄哭泣，那是 雨 水的味道。
Kendinize çok iyi bakın.
啦啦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 。
Hoşça kalın.